OKAN'dan sonra ne olacak? Bu video hem senin hem de ailen için hazırlandı. Şu anda OKAN'da bir öğrencisin. OKAN'daki bir eğitim süreci genellikle bir ila iki yıl sürer. OKAN'daki derslerde tabii ki Hollandaca, kelime bilgisi, gramer, okuma, yazma, konuşma ve dinleme öğreniyorsun. Ama aynı zamanda sağlam bir temel matematik de alıyorsun. Ayrıca yeteneklerini keşfetmen için çeşitli programlar, spor ve bilgisayarla çalışma da öğreniyorsun. Çalışmak. OKAN'ı bitirdiğinde ve yeterince Hollandaca bildiğinde, OKAN'dan sonra normal ortaöğretimde ya da yetişkin eğitiminde bir eğitim dalına geçiş yapabilirsin. Bunun amacı ortaöğretim diplomanı alabilmendir. Hangi alanı seçeceğin ise tamamen kendi ilgi alanlarına, yeteneklerine ve kapasitene bağlıdır. OKAN'da öğretmenler ve rehberler seninle düzenli olarak konuşurlar, böylece hangi ilgi alanlarına ve yeteneklere sahip olduğunu öğreniriz. Ve böylece birlikte doğru eğitim dalını buluruz. Buradaki eğitim senin memleketindekinden farklı bir şekilde organize ediliyor. Ayrıca bilmen önemli ki Flandre'deki eğitim Brüksel veya Valonya'dakinden farklıdır. Küçük bir genel bakış. Eğitim anaokulu ile başlar. Çocuklar iki beş yaşından altı yaşına kadar anaokuluna giderler. altı yaşından on iki yaşına kadar ise ilkokula ya da temel okula giderler. Burada okumayı, yazmayı, matematiği öğrenirler ve ayrıca bir temel kazanırlar. Fen bilimleri ve Fransızca. Yaklaşık on iki yaşından itibaren ortaokul başlar. Öğrenciler altı yıl ortaöğretim görürler. Flandre'de ortaöğretime genellikle Middelbaar'da denir. Büyük ihtimalle OKAN'dan sonra burada başlayacaksın. Bu yüzden ortaöğretimin yapısına daha ayrıntılı bakacağız. Ortaöğretim altı yıldan oluşur. Yaklaşık on iki yaşından on yedi yaşına kadar. Üç kademeye ayrılmıştır. Her kademe iki öğrenim yılından oluşur. Birinci ve ikinci yıl, yani birinci kademe. Üçüncü ve dördüncü yıl, yani ikinci kademe. Ve beşinci ile altıncı yıl. Bu üçüncü kademedir. Birinci kademe. Birinci kademede tüm öğrenciler aynı temeli alır. Tüm öğrenciler Hollandaca, Fransızca, İngilizce, matematik, fen bilimleri, tarih, spor dersleri alır ve daha fazlası. Öğrenciler A akımı veya B akımı arasında seçim yapmak zorundadır.
A akımı teoriktir. Burada odak noktası teoridir. B akımı ise daha az teoriktir ve daha çok pratiğe odaklanır. Burada özellikle yaparak öğrenirsin. Öğretmenler ve rehber öğretmenler karar verecek. OKAN'dan sonra en iyi şekilde A akımını mı yoksa B akımını mı takip edeceğine. OKAN'ın sonunda sana net bir tavsiye verilecek. İkinci ve üçüncü derecede tüm öğrenciler farklı hedefler arasında bir seçim yapmak zorundadır. Geçiş hedefi, çift hedef veya iş piyasası hedefi. Eskiden A S O, T S O ve B S O olarak adlandırılıyordu. sekiz sunulan alandan birinde bir eğitim dalı seçersin. Bu tamamen kendi ilgi alanlarına bağlıdır. Ekonomi ve organizasyon, sanat ve yaratıcılık, dil ve kültür, tarım ve bahçecilik, STEM, spor, toplum ve refah ya da gıda ve konaklama arasından seçim yaparsın. Bu sekiz alanın içinde çok fazla eğitim dalı var ama panik yapma. Devam koçları senin ve ailenin doğru seçimi yapmasına yardımcı olur. Şimdi üç hedefi kısaca inceleyelim. Geçiş hedefi. Geçiş hedefinden sonra henüz çalışmaya başlayamazsın. Bu, seni yüksekokul veya üniversitede daha ileri eğitimler için hazırlar. Geçiş hedefinde birçok alan vardır. Çoğu okulda farklı bilim dalları arasında seçim yapabilirsin. Örneğin doğa bilimleri, ekonomi bilimleri veya beşeri bilimler. Ayrıca modern diller gibi bir dil alanı da seçebilirsin. Bazı okullarda ayrıca mimarlık, görsel sanatlar veya spor da okuyabilirsin. Üçüncü derecede neredeyse ikinci derecedekiyle aynı eğitim alanlarını bulursun fakat genellikle daha özelleşmiş olurlar. Üçüncü derece adeta bir uzmanlaşma gibidir. Böylece kendi alanında her şeyi ayrıntılı olarak öğrenirsin. Çift hedef hem daha yüksek eğitimlere hem de diplomanı aldıktan sonra çalışmaya hazırlar. Eğitim alanları genellikle geçiş hedefindekilere göre biraz daha pratik olarak düzenlenir. Modern diller, matematik ve fen bilimleri paketi de biraz daha hafiftir. Alan seçenekleri oldukça geniştir. İşletme ve organizasyon, dil ve iletişim, turizm, toplum ve refah, mimari ve görsel sanatlar. Ama elektro veya ahşap teknolojileri, elektromekanik, araç teknolojileri gibi teknik bir alan da seçebilirsin, aklına ne gelirse. Çift hedefte spor da mümkündür.
Son olarak iş piyasası hedefi. İş piyasası hedefi özellikle çalışmaya başlamaya hazırlar. Bunlar iş hayatına adım atmaya çok iyi hazırlanman için bolca uygulamalı ders içeren eğitimlerdir. Burada da çeşitli seçenekler mevcut. Ofis ve ticarete odaklanan bir alan, örneğin organizasyon ve lojistik. Bakım ve refah ise bakım sektöründe bir işe odaklanır. Ahşap ve inşaat, sıhhi tesisat, elektrik veya mekanik gibi teknik meslekler. Ama aynı zamanda bir otelcilik alanı da mümkündür. İş piyasası hedefinden sonra yine de eğitimine devam etmek ister misin? Bu mümkün. O zaman altıncı yıldan sonra yedinci yıl ya da bir uzmanlık yılı okuman gerekir. Bu, seni daha yüksek öğrenime hazırlar. Bunun hakkında daha fazla bilgi almak istersen mutlaka takip koçunla konuş. Bir okul bazı alanlar için genellikle çok özel malzemeler sağlamak zorundadır. Bu yüzden her okulda her alanı bulamazsın. Yani seçtiğin alanı sunan bir okul bulmak için biraz daha uzağa gitmen gerekebilir. Ancak Arcadia okul grubumuzda ve Aarschot'taki diğer okullarda zaten inanılmaz derecede çok sayıda teknik alan bulabilirsin. Yüzlerce alan ve olanak var. Takip koçunla birlikte senin yeteneklerini, ilgi alanlarını ve kapasitelerini keşfedeceğiz. Ve böylece senin için ilginç olabilecek bir alanı birlikte bulacağız. Bunu kesinlikle tek başına çözmek zorunda değilsin. Başka olanaklar da var. on beş yaşından itibaren çalışmayı ve öğrenmeyi birleştiren bir programa başlayabilirsin. Bazı gençler çalışırken daha iyi öğrenirler. Buna dual öğrenme denir. Bu durumda haftada iki gün okula gidip teorik dersler alırsın. Bunun yanında haftada üç gün bir şirkette staj yapar ve pratikte eğitim alırsın. Bu, örneğin inşaat, sağlık ve horeca gibi birçok eğitim alanı için mümkündür. Dual öğrenimi çift yeterlilikte veya iş piyasası yeterliliğinde alabilirsin. on yedi yaşında veya daha büyük müsün? Eğer OKAN'da başlarsan, OKAN'dan sonra yetişkin eğitiminde okumaya devam edebilirsin. Ve böylece diplomanı alırsın. Ortaöğretim diploması kazanırsın. O zaman yoğunlaştırılmış Felemenkçe dersleriyle birlikte bir mesleki eğitim alırsın. Bu diplomayla çalışabilir ya da eğitimine devam edebilirsin. Neden yetişkin eğitimini seçmelisin? Eğer zaten on yedi yaşında veya daha büyüksen, genellikle kendini çok yaşlı hissedersin. Ortaöğretime yeniden başlamak için o zaman yaşıtlarınla derslere katılmak daha keyifli olur.
Ortaöğretimi bitirdin mi ve diplomanı aldın mı? Ve hala okumaya devam etmek ister misin? Bu mümkün. Ortaöğretimden sonra yüksekokulda veya üniversitede okumaya devam edebilirsin. Yüksekokulda çoğu bölüm üç yıl sürer. O zaman seçtiğin bir alanda ön lisans veya lisans diploması alabilirsin. Yüksekokuldaki bölümler genellikle teorik dersler ile pratiğin iyi bir karışımını sunar. Üniversitedeki bölümler dört ila beş yıl sürer. Üniversitedeki bölümler oldukça bilimsel ve teoriktir. Yüksekokula göre daha az pratiktir. Üniversitede yüksek lisans diploması alabilirsin. Ortaöğretim diploması olan herkes istediği herhangi bir yüksekokul veya üniversitede başlayabilir. Tabii ki hangi alanlarda güçlü olduğunu kontrol etmek önemlidir ve ortaöğretimde hangi eğitimi aldığın da önemlidir. Örneğin çok fazla matematik dersi almadıysan ya da matematikte iyi değilsen, o zaman matematiğin önemli olduğu bir bölümü seçmemelisin. Dilleri öğrenmekte zorlanıyorsan, dil bilimci ya da çevirmenlik okumaman en iyisi olur. Her zaman mantıklı bir seçim yap. Flandre'deki eğitim sistemi oldukça esnektir. Bir yüksekokul diploması aldıysan, özel bir geçiş programı ile üniversitede başka bir bölüm okuyabilirsin. Dikkat! Eğitimine devam etmek istiyorsan, çok iyi bir seviyede Felemenkçe bilmen gerekir. Bu yüzden dile çok çalış. Flandre'de on üç yüksekokul ve beş üniversite bulunmaktadır. Çoğu Flaman şehrinde eğitimine devam edebilirsin. Vervolgcoach, devam koçu, senin ve ailenin iyi bir eğitim alanı bulmasına yardımcı olur. Ayrıca senin için bir veya birden fazla eğitim alanında deneme süresi de düzenlerler. Yani normal eğitimde bir bölümü önceden tanıma fırsatın olacak. Hatta başka bir okulla bile tanışabilirsin. Vervolgcoach'un sonunda sana yardımcı olur. Ayrıca yeni bir okul bulmanda, kaydında ve yeni okul yılında rehberlik etmede de sana yardımcı olur. OKAN'dan sonra öğretmenlerden ve Vervolgcoach'lardan resmi bir tavsiye alırsın. Bu tavsiye, OKAN içindeki raporlara ve yaptığın deneme süresine dayanır. Bu tavsiye çok önemlidir. Çünkü bir sonraki okula gitmek için buna ihtiyacın olacak. Bu nedenle bu tavsiyeye iyi uyman şiddetle tavsiye edilir. Eylül ayında yeni okulunda başlarsın, Ekim ayında ise öğretmenler kabul edilip edilmeyeceğine karar verecekler.
Sana son bir önemli mesaj daha vermek istiyoruz. OKAN'dan sonraki ilk yıl çoğu eski OKAN öğrencisi için zorludur. Bir ya da iki yılda dili öğrenemezsin. Tamamen bu mantıklı. Zaten çok şey anlayabiliyor ve sohbet edebiliyorsun. Ama OKAN'da elbette her ders için tüm kelimeleri öğrenmiyorsun. Yani OKAN'dan sonra asıl olarak en çok Hollandacayı öğreneceksin. Bu yüzden çok çalış ama sabırlı ol. Kendine yeni okula alışmak için zaman tanı. Vervolgcoach ve öğrenci rehberleri yeni okulunda sana rehberlik edecekler. Yani yalnız olmayacaksın. Başka soruların var mı? Okulda mutlaka bize ulaş. Ya da bize bir e-posta gönder. Sana inanılmaz derecede çok başarılar diliyoruz.